İnternette video paylaşım sitelerinde sizi kötüleyen videolar yayınlanıyor. Mesela bundan yirmi sene önce Altınoluk dergisinde bayanlar özel hallerinde oruç tutamaz, tutsa bile haramdır diye yazı yazmışsınız. Şimdi de bakın tutar diye fetva veriyor diye sizin hakkınızda dini yalan yanlış anlatıyor diye karalama kampanyası yürütüyorlar. Bir açıklama yaparak konuyu aydınlatır mısınız?
Evet, Allah razı olsun. Karalama kampanyası tabii ki yapacaklar. Aslında bu bir karalama mı? O zamanki yanlışları görüp de doğruları bulma mı? Yani burada sık sık konuşuyoruz. Yani yıllarca fetva verdik şeyde, İstanbul Müftülüğü'nde. Ee, üniversitede talebeyken bizim Erzurum İslami İlimler Fakültesi'nin İslam Hukuku bölümünde, benim diplomama İslam Hukuku diye yazar. Hocalarımızdan Allah razı olsun. O zaman bize mezheplerin ana kitaplarını ana konularıyla okutmuşlardı. Ve hangi mezhep, hangi delillerle nasıl sonuçlara varıyor, onları, onu da büyük ölçüde görmüştük. Yani delillere dayalı olarak. Dolayısıyla büyük bir zevkle bu, onu okumuştuk. E şimdi bu Türkiye'de böyle bir tahsil bir başka yerde olmadığı için biz İstanbul Müftülüğü'ne gelince kısa sürede fetvayı bize bırakmışlardı. Bize bıraktılar ama bizim o mezheplerden başka bildiğimiz bir bilgi yok. Onlara göre mecburen fetva verdik ve Allah nasip etti. Allah kendisinden razı olsun. O İstanbul Müftüsü Selahattin Kaya'nın çok büyük bir desteği olmuştu. Onun desteğiyle bir ilmi istişare heyeti kurmuştuk. Çünkü ben gerçekten ben işin içinden çıkacak durumda değildim de, dedim kendisine de yardımcı oldu. O heyette çok sayıda çalışmalar yaptık. Baktık ki o heyet yetmiyor. Ee, İslami İlimler Araştırma Vakfı'nda e, tüm Türkiye çapında aylık toplantılar yapmaya başladık. Yani bizim müftülüğe gelen meseleleri ben Türkiye çapında problem olarak insanlara gönderiyordum toplantılar. Bu toplantılarda şöyle bir prensip kararı almak nasip olmuştu. Şimdi bir müddet sonra baktık ki şeye başladı, tekrarlar başladı. İstediğimiz bilgiyi alamıyoruz. O zaman kendi kendime dedim ki kardeşim, ben şimdiye kadar böyle dini hassasiyeti olan insanları çağırıyordum toplantılara. Bundan sonra adamın inancı beni hiç ilgilendirmez. Bu konuyu biliyor mu bilmiyor mu ona bakacağım.
Dolayısıyla o şekilde çağırmaya başladık toplantılara. E onlar da acayip tenkit ediyordu yani. Şimdi o onlardan yediğimiz te, şey, yumruklar tabii bizi sarsıyor. Kendimize gelince mecburen ya onlara cevap vermek için bak kitaplara sarılıyorsun, cevap yok. Kur'an-ı Kerim'e sarılıyorsun. Bakıyorsun ki cevap buldun. İşte ondan sonra yavaş yavaş Kur'an-ı Kerim'e yaklaşmaya başladık. Sonra zaten oradaki çalışmaların da yetersiz olduğunu görünce bu defa Süleymaniye Vakfı'nı bin dokuz yüz doksan üçte kurduk. Orada aylık toplantılar yaparken Süleymaniye Vakfı'nda haftalık toplantılar yapmaya başladık ve daha yoğun, daha fazla uzmanın katıldığı, daha derinlemesine çalışma yaptığımız. E şimdi toplantıya adam geliyor, Arapça bilmiyor. Okuduğum ayete verilen manayı da beğenmiyor. Diyor ki olmaz öyle bir şey. Ben de beynimden vurulmuşa dönüyorum. Sonra bakıyorum adam haklı çıkıyor. Çünkü konunun uzmanı. Bakıyor ki şey, ilişkileri tutturamıyor. Ben uzman olmadığım için anlayamıyorum o yanlışı. Şimdi o yani yediğimiz yumruklarla <laughs> Kur'an-ı Kerim'e daha çok yönelmek zorunda kaldık mecburen. Sonra bir müddet oldu. Mesela İslam İktisadi ile bizim bu Ticaret ve Faiz kitabı Allah'a hamdolsun çok iyi bir kitap olarak ortaya çıkmıştır. Arkadaşlarımız geliyorlardı. Bir, bir iktisadi problem getiriyorlar. Sadece Kur'an'a göre cevap isteriz diyorlardı. Ne yapacaksın? Mecburen çalışacaksın. Başka çaren yok. Dolayısıyla bu çalışmalar bizim Kur'an'da bir büyük bir metodoloji olduğunu görmemizi sağladı. Ondan sonra da yürüdü. E onu sağladıktan sonra Kur'an-ı Kerim'de görüyorsun ki yanlış. O yanlışa devam etmeye hakkımız var mı? O zaman mesele şudur. Dedikodu yapmaya gerek yok. Biz bu, bu insanlara şunu söylüyoruz. Buyurun. Yanlışımız varsa söyleyin. Dedikodu yapmayın. Ne öyle arkalarda konuşuyorsun? Çıkın ortaya. Gelin, gelin şuraya. İlmi toplantı yapıyoruz, davet ediyoruz, gelmiyorlar. Şimdi bu arkadaşlarımızın ikisi de, buradaki dostlarımızın çoğusu da şahittir. Davet ediyoruz, gelmiyorlar. Ondan sonra da diyorlar ki bu konu ulema arasında görüşülmeli. Ulema kim? Siz misiniz? Kendi yaptıkları toplantıya bizi çağırmıyorlar. Bizim yaptığımız toplantıya da gelmiyorlar. Bir şey söylediğimiz zaman ulema arasında tartışıyorlar. E tartışın. Buyurun gelin bize de cevabınızı verin. Sizin ulemanız kimse eğer. Dedikodu niye yapıyorsunuz ya?